Çin'in güneybatısında bulunan Chongqing Belediyesi'nin ilk sürücüsüz otobüs hattında deneme seferleri başladı. Mühendis ZHANG DİSİ, Chongqing Yüksek Teknoloji Bölgesi'ndeki bu örnek otonom sürüş projesi altı otobüs durağının bulunduğu beş virgül dört kilometrelik bir yan yol.
高新区自 动驾驶示范项目是五点四公里的 一个环线，共设置了六个 公交车站。这个项目是在车端和路端 同步 推进。
Bu hizmet şu an için ücretsiz ve personel de acil bir duruma karşı otobüste bulunuyor.
在路端呢，我们建设了智慧 公交站、智慧斑马线、智慧匝道等设施设备。
Mühendis ZHANG DİSİ şu sözlerle devam etti.
在车端呢，我们部 署了两辆高等级的自动驾驶巴士，通过 五G V 二 X 边缘计算等技术呢，啊，实现 了车路的啊融合 感知和信息 共享。
Proje iki yönde yürütüldü. Yol inşaatı açısından aralarında akıllı otobüs durakları, akıllı yaya geçitleri ve akıllı rampalar olan çeşitli yapılar inşa ettik.
这个项目是 在车端和路端同 步推进。
Otobüs tasarımı açısındansa bu güzergah üzerinde kullanılan iki yüksek seviyeli sürücüsüz otobüs yoluyla araç arasında entegrasyonu algılamayı ve bilgi paylaşımını gerçekleştirmek için beş G C V iki X iletişimi ve uç hesaplama gibi teknolojilerle çalışıyor, dedi.
在 路端呢，我们建 设了智慧公 交站、智慧斑马线、智慧匝道等设施设备。在车端呢，我们部 署 了两辆高等级的自动 驾驶巴士，通过 五G V 二X 边缘计算等技术呢，啊，实现了车路的啊融合感知和信息共享。